Merhaba millet, ben Altuğ ve Sky Revolutions Modpack serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz. Umarım hepinizin keyifleri yerindedir. Hatırlarsınız ki bir önceki bölümümüzde serimize ufak bir başlangıç yapmıştık. Ben bölüm arasında bu bizim sieve'ları büyüttüm ve bu hale getirdim. Ve biraz maden yaptım, bayağı bir maden yaptım. Gördüğünüz gibi şu an elimizde hem dust'ı çevirdim, sand'ı çevirdim vesaire falan derken elimizde bu kadar parça maden oluştu. Şu an bizim için yüksek ihtimalle işimizi görecek kadar ilerletecek. Şimdi hemen bunları şöyle attık ve kitapçığımıza devam ediyoruz. Şimdi bugün Pure Daisy'ye geçeceğiz. Geçelim. Nasıl geçeceğiz? Şimdi ilk başta bizim petal yapmamız gerekiyor. Aha da bu arkadaşımızı hemen bir tarifine bakalım buradan. Gördüğünüz gibi burada bizden Botania'nın petallarını istiyor. Herhangi bir petal. Peki biz bunları nasıl elde edeceğiz? Tabii ki de ilk başta burada fertilizer yaparak halledeceğiz. Floral fertilizer. Onun için de elimize yettiği kadar bakalım şu anda mesela lapis var. Bu lapisleri biliyorsunuz ki böyle koyduğunuz zaman tık diye mavi boya elde ediyorsunuz. Daha sonrasında şöyle koyduk. Tabii yanımıza bomba almayı unuttuk. Şöyle alalım. Hemen geldik. Şöyle koyduk mesela hemen tık tık. Evet, kaldık şu anda. Bir tekrar bakalım biz bir. Olması lazım. Lütfen tarifi yanlış yaptık. Aynen, tamam, tarifi yanlış yaptık. Şöyle yapacağız. Hoppa, yanlış oldu. Şöyle koyalım. Tamam, daha sonrasında tık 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 tık, hatta 9 tane yapalım. Şimdi bu bomyalı Botania hali. Mesela böyle koydum. Gördüğünüz gibi bana bayağı bir burada Botania'nın çiçeklerini verdi. Aynı şekilde koydum. Tabii ki bunları böyle yine sneak'le büyütebiliyorsunuz. Bu şekilde large'larını elde ediyorsunuz. Bu da size faydası oluyor. Şimdi flower bir şey vardı bu Botania'da. Bakalım şöyle. Bunları da tek bir yere koyabiliyorduk. Ve çanta gibi. Conch diye aratsam direkt Botania diye böyle atıp bakalım ona bir. Burada söylüyor mu? Evet, burada yok. Daha sonrasında buralara bakalım, buralara bakalım, buralara bakalım. Neyse, şu an çok da önemli değil. Biz Botania için ayrı bir sandık yapalım. Çiçeklerini koyacağımız farklı bir sandığı olsun. Şöyle tık tık hepsini buraya atalım. Tamam, şimdi şu an bizim için yeterli. Sadece ben şu bloklardan mı kısılıyor? Aynen, tam bloklardan kısılıyor. Şu bir suyu sesi bana çok fazla geliyordu. Onu biraz kıstım. Tamam, şimdi Devam edelim. Ne yapacaktık? Petal yapacaktık. Çiçeğimiz var elimizde. Onun dışında bize bir de cobblestone lazım. Yani basit. Şöyle herhangi bir çiçek alalım. Cobblestone zaten envanterimizde mevcut. Hemen şöyle tık. İlla petal halini mi diyorsun? Aynen öyle, tamam. Şimdi bunu hop koyabilirsem yaptık. Bu Botania'nın başlangıcı zaten. Onun dışında şimdi devam edelim. Burada Pure Daisy yapacağız. Bakalım Pure Daisy'nin yapımı nasıldı? Ona göre bir yol ilerletelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dust koymamız gerekiyor. İki tane white petal koymamız gerekiyor ve bir tane beyaz boya koymamız gerekiyor. Tamam, bizim elimizde white var mı? Yok. Tamam. Bir şuradan çıkartmayı deneyelim. Çıkmadı. Şöyle deneyelim. Yine çıkmadı. Evet, çıktı. Şimdi şunları şöyle petal'a çevirelim. Bu petal'ları ben arttırmak istiyorum. Onu nasıl yapacağım diye sorarsanız şöyle koydum. Böyle bakın. Bayağı yer kapladım yani. Özetle. Tamam. Onun dışında hemen beyaz boyamızı elde ettik ve bize bir tane dust lazım değil mi? Hammer'ım mı benim kırılmış? Evet, hammer'ım kırılmış en son. Neyse, sıkıntı yok. Hemen şimdi yaparız. Hemen şöyle bir hammer yaptık. Okey, şunu da kıralım. Daha sonrasında şu diğer çiçekleri de şöyle koyalım. Bunlar lazım olacaklar. Sonrasında hemen şunu bir dust'a çevirelim. Şimdi bunu buraya atamayız şu anda. Peki nasıl atmamız lazım? Bunun içerisine su koymamız lazım. Ancak bizim suyumuz burada ve biz şu anda görevde bize wood bucket'ı yaptırtmıyor. Pure Daisy gerekiyor. Daha sonra Living Rock gerekiyor. Living Wood gerekiyor pardon. Onu da Pure Daisy elde ediyoruz. Peki bunun yöntemi nedir? Şöyle mesela bunu çevirdim. Gördüğünüz gibi kase yaptım. Bu kaseyi şöyle dokunup aldığım zaman bana Bowl of Water veriyor. Yani kasenin içerisine su veriyor. Ben de hep bu suyu alıp böyle koyabiliyorum. Şu an bu bizim işimizi görür. Şimdi Pure Daisy yapmak için ne gerekiyor? İki tane petal, white ve dust gerekiyor. Tamam. Dust'ımızı attım. White'ımı attım. İki tane de petal'ımı attım ve benden şu anda tohum istiyor. Hemen buradan elde edelim. Tamam. Bunu attığım zaman bakın tık diye Pure Daisy'yi hızlı bir şekilde elde etmiş oldum. Tamam, şimdi bunları bir köşeye bırakalım. Bu Pure Daisy ne işe yarıyor? Bu Pure Daisy bizim Living Rock ve Living Wood elde etmemize yarıyor. Nasıl yani? Tam tersini yapacaktım. Ben bu Pure Daisy'nin etrafına bunları koydum. Böyle. Gördüğünüz gibi zaten particle'lar çıkmaya başladı. Bu biraz dönüşüm bekledikten sonra bu meşe odunları bizlere Living Wood olarak geri dönecek. Şöyle tık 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 tık. Gördüğünüz gibi bunları da şöyle kıralım. Hatta Anlık yeter gerçi. Çok da abartmaya gerek yok. 8 tane. Tamam. Şimdi gelelim olayımıza. Bize burada wood bucket yapmamızı istiyordu. Tamam. Bakalım. Wood bucket diyelim. Aha da şöyle gördüğünüz gibi burada living wood veya green wood lazım. Tabii üzerinde şu anda living wood. Şöyle yaptığım zaman bakın tık diye kovayı elde etti. Şimdi bu arkadaş çalışma vakti. Bu arkadaşı nasıl çalıştırabiliriz? Elimizde galiba bizim şey olması lazım. Şu Pure Daisy'i şimdilik bir alalım buradan. Evet, zaten gördüğünüz gibi görevleri tamamlamış olduk. Şu an bunu ne engelliyor burada? Tam bir şey engellemiyor. Okey, şimdi elimde iki tane şey vardı benim. Bunları hemen bir pişirmek istiyorum. Şöyle kömürlerim vardı. 5 tane burada var. Bunu şöyle koyduk. Bunu bekleyelim. Bir makas yapalım. Benim tahminimce bu barrel'ın içerisine biz yaprak koyduğumuz zaman suyu elde edeceğiz. Zaten bir tane su da aşağıda halihazırda mevcut. Şöyle alalım bunları. Şöyle deneyelim bakalım doğru mu düşünüyoruz. Aynen öyle, doğru düşünüyoruz. Veya bir dakika, bu toprak yapıyor. Crucible yapıyor. Onun ikisini karıştırdım. Şöyle gördüğünüz gibi biraz daha lazım. 1000 biliyorsunuz bir kova. Bakın şu an kovayı rahat bir şekilde elde ettim. Şimdi biz bunun içerisine bir koyalım. Yedekte dursun her halükarda. Halükarda aynen. Şunu kapatabiliriz. Ve artık ihtiyacımız kalmadı zaten elimizde mevcut. Şimdi bakalım diğer şeylere. Living Rock elde etmemiz lazım. Living Rock'ı nasıl elde ediyoruz? Aynı şekilde Pure Daisy'de gösterdiğim şekilde. Hatta şu Pure Daisy'yi de bir tekrardan buraya koyalım. Etrafına taş koyunca oluyor. Şimdi <clears throat> gelelim bu arkadaşa. Bu arkadaşın içerisinde şu an gördüğünüz gibi zaman var. Ben böyle çift saat tıkladım, gördüğünüz gibi 2x'e çıktı. Böyle zamanını kullanarak bunları hızlı bir şekilde dönüştürebiliyorum. Gördüğünüz gibi 20 saniye boyunca şu an bu 8x hızına çalışacak ki çok az bir zaman harcayarak bunu elde ettik. Tamam. Şimdi bu Pure Daisy'nin etrafına bunları koyduğum zaman yine görmüş olduğunuz gibi particle'lar ortaya çıktı. Bu particle'lar da bana Living Rock'ı vermemi, elde etmemi sağlayacak. Tabi benim şeyim yok. Kazmam yok. Bu zamana kadar hiç kazma yapmamışız. Hemen şöyle bir kazma yapalım kendimize. Tamam. Bunları da kırdık ve Living Rock'ı elde ettik. Şimdilik.
Yine bunu bir çalıştıralım biz. 4 saniye şu an bizim için yeterlidir. Şunları bir şuraya koyabiliriz. Şu gereksiz eşyaları. Şunun gibi, şunun gibi, şunun gibi. Hop, seni alalım. Senin yerin burası. Tamam. Şimdi gelelim diğer görevimize. Amethyst elde etmemiz için. İlk başta bir Wand of Forest yapmamız lazım. Hemen bakalım. Wand of Forest nasıl yapılıyorsun bakalım sen. Gördüğünüz gibi Living Twig lazım. Bunları da bu şekilde elde ediyoruz. Onun dışında bir de petal'lardan herhangi bir petal koymamızı istiyor. Bir deneyelim bakalım kaç tane veriyorsun. Ha, pardon, şunu çevirmem lazım galiba. Hop. Aa, çevirmem gerekiyor. Dur. Heh, tamam. Benim hatamış derken evet, hatamızı da yapmış olduk. Neyse artık sıkıntı değil zaten. Pure Daisy'yi elde ettik. Hemen şunları tekrardan bir çevirelim. Gördüğünüz gibi bunlar da yine dönüştü. Artık pişti hızlı bir şekilde. Şimdi bunlar da dönüşsün bir. Bunu da kıralım. Daha sonrası 3 tane lazım değil mi bizim için? Zaten 2 tane şu anda bizde var. Şöyle ben şunları bir tık tık çevirdim. Tamam, bana 2 tane petal lazım herhangi bir şekilde. White var şu an önümüzde. Fazla fazla. Hemen aldım. Şöyle tık diye koydum ve Wand of Forest'ı da elde ettim. Şimdi bana mana pool lazım. Bu mana pool'u gördüğünüz gibi bu şekilde elde ediyoruz. Önce yapalım. Şimdi bunun daha karlı bir hali var. Mana üretimi için. O yüzden ilk başta bunu şimdi nasıl işimize yarayacak onu size göstereceğim. Şöyle buraya koydum. Daha sonrasında mana feeder lazım. Bana hemen onun da yapılışına bakalım. Mana feeder bu şekilde gördüğünüz gibi 6 tane değil 7 tane bize living wood gerekiyor. Yine bizde ama eksik var şimdi. Bir saniye. Şimdi bayağı bir odun kasmamız da lazım aynı zamanda. Hiç şey yapmadan, unutmadan. Hemen şunları bir büyütelim. Hemen şöyle hızlıca biraz bir odun elde edelim. Odun sıkıntısı çekiyoruz. Hop. Şöyle.
Tamam. Yine Pure Daisy'yi alalım. Şöyle koyalım. Daha sonrası etrafına yine bir şöyle bunları koyduk. Sonra gereksiz eşyaları çevirmemişiz. Şöyle olmuyor. Şöyle çevirirsek olur. Şöyle şunları koyalım. Bunlara şu anda ihtiyacımız yok. Şuna ihtiyacımız yok. Bone meal kalsın. Şuna ihtiyacımız, şuna ihtiyacımız yok. Şuna ihtiyacımız yok. Şuna ihtiyacımız yok. Geri kalan her şey de lazım. Ha, demiri bırakabiliriz belki. Demiri de şöyle bırakalım. Tamam. Şimdi herhangi bir petal veya flower gerekiyor demiştik değil mi? Şöyle 7 tane şöyle koyduk. Elimizde petal var zaten. Mana spreader bu şekilde elde ettik. Şimdi mana pool'un bu şekilde koyduk. Mana spreader'da bu şekilde koyduk. Tabii şu anda buna bakmıyor. Bunları şimdi birbirine eşlememiz lazım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bu mana spreader mana pool'a bakıyor. Şimdi buraya kadar tamamız. Ne elde etmemiz gerekiyor başka? Endoflame elde etmemiz gerekiyor ki mana elde etmeye başlayalım. Hemen bakalım Endoflame'e. Endoflame. Anda burada ne gerekiyor bize? Brown gerekiyor iki tane, bir tane kırmızı gerekiyor ve bir tane light gri gerekiyor. Tamam. Şimdi brown'umuz vardı sanki elimizde. Aynen burada light green'imiz de var. Kırmızımız da var. Her şeyi fazla fazla elde etmişiz. Tabi hemen bunları bir petal'a girmek istiyorum ben. Neden lazım olur diye ileride şöyle hemen hızlıca elde ettik. Şöyle hemen ikiye katladık. Daha sonrasında şöyle koyalım. Evet, bayağı bir elde ettik şu anda. Kalsın burada. Light green'imiz de burada. Yani green'imiz hemen bak bunu yapmamız. Tık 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 tık. Hemen şöyle 4'e katlayalım. Tamam. Gördüğünüz gibi. Okey. Bunu da böyle koyabiliriz. Son olarak da kahverengi lazım. Tabii hep karıştırıyoruz. Şöyle tık tık. Tamam, bunu da elde ettik. Şöyle yarısını da çevirelim şeye. Yine buraya koyalım. Şimdi redimiz var. Kahverengimiz var. Suyumuz da var. Her şeyi şu anda elde edebiliriz. Şöyle ben yine nerede benim kaselerim? Anda burada. Şuradan aldırtmıyor musun? Neyse artık çok da önemli değilsin. Şunu direkt şöyle koyabiliriz. Buradan direkt tekrardan yerine koyarız. Okey, şimdi ne gerekiyordu? İki tane kahverengi, bir tane kırmızı ve bir tane açık gri. Şimdi bir tane kahverengini attık, bir tane kırmızıyı attık, bir tane light attık. Yine bize seed gerekiyor. Tabii ki de hemen şuradan bir seed şey yaparak halledelim. Attık ve gördüğünüz gibi Endoflame'i bu şekilde elde ettik. Şimdi Endoflame Aslında kömür jeneratörü gibi düşünebilirsiniz. Biz bunun altına şu an gördüğünüz gibi bu şey Enderflame Mana Pool'a, Mana Spreader'a bağlı. Biz yine de bağlamak için, emin olmak için şöyle bir kontrol ettik. Şu anda gördüğünüz gibi yandı zaten. Şimdi ben mesela bunun altına misal veriyorum. Bunları attım. Heh, yaktı da. Şöyle baktığınız zaman gördüğünüz gibi burada bir mana üretimi var ve buraya atıyor. Şimdi bu büyük bir kase. Bize bunun küçüğü lazım. Nasıl? Hemen şöyle. Bunu kırdım. Bir de bunun farklı bir versiyonu var. Şu şekilde. Hoppa. Gördüğünüz gibi Diluted Mana Pool. Bu bizim daha az mana, daha fazla buraya mana ürettiriyor. Daha az şey yani. Burada yani kova ile kase mantığı gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Bunu attım mesela. Bu yakmaya başlasın. Buraya mana direkt gidiyor. Gördüğünüz gibi böyle direkt yüklüyor. Yani daha az mana harcayarak daha fazla şey elde ediyoruz. Şimdi gelelim olayımıza. Andesit yapmanın artık sırası geldi. Şimdi andesiti nasıl elde ediyoruz? Biraz ona bir bakalım. Hemen şöyle andesit dedik <clears throat> ve burada hemen bunun bir mana pool versiyonuna bakalım. Gördüğünüz gibi cobblestone attığımız zaman bize andesit verecek. Ancak buradaki en büyük önemli olay ne? Mana pool'un grass block'un altında olması. Yani bunun altında çim olması. Toprakta geçerli değil. Şimdi elimizde şöyle mesela 48 tane var. Attım bir tanesini. Bakın tık diye andesiti <clears throat> elde ettim. Hepsini attım. Gördüğünüz gibi bana ne kadar verdi. Şu anda mana oluştuğu gibi buraya şey yapacak. Aktaracak ve daha sonra biz rahat bir şekilde andesitlerimizi elde edebilir duruma geleceğiz. <clears throat> Pardon. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi chapter'ı büyük bir oranda tamamladık. Burada ne var diye bir şey varmış. Bunu yine sand'le elde ediyormuş. Neyse, bizim şu an burada başka bir de botany potu yapmamız lazım. Şimdi bakalım. Botany pot diyelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi bana terakota lazım. Terakota nasıl elde ediyoruz peki? Clay bloğunu pişirerek elde ediyoruz. Clay bloğu için bize clay lazım. Şimdi clay'i nasıl elde ettiğimiz burada önemli. Mana pool'a bakıyorum mesela, clay atmam gerekiyor. Veya direkt clay elde edebileceğim bir yer var mı? Tabii ki de var. Biliyorsunuz ki biz az önce burada su ürettirdik ve bu suyu kullanarak da Burada mesela şu an elimde su var benim. Bunu böyle koydum barrel'ın içerisine. Daha sonrasında elimde şu anda hiç şey var mı? Var. Tamam. Mesela şöyle. Hammer'ım nerede? Anda burada. Şunu şöyle kırdım. Gravel'a çevirdim. Daha sonrasında tekrardan bunları sand yaptım. Ve sonra tekrardan da bunları şimdi de dust'a çevirdim. Ben bunun içerisine attığım zaman görmüş olduğunuz gibi bana bir kovaya bir tane clay verdi. Yine şunu alalım. Bunu yine bir dolduralım. O sıra bunu böyle koyduk. Yine aynı şekilde bunun içerisine dust'ı attım ve yine clay'i elde etti. Ve tekrardan içerisine bunları koyalım. Böyle bunu bu şekilde elde ediyoruz. Biz de o sıra bunları bir pişirmeye koyalım. Zaten kömür sıkıntımız hiç ama hiç yok. Anında şöyle. Tamam. Daha sonra şunu şöyle elde ettik. Bunu tekrardan koyalım. Bunu buraya koyduk. Fark ettiniz bilmiyorum ancak bu wooden bucket'ı yaptırdı bize. <clears throat> Aslında biz yapmayabiliriz. Direkt demir elde ettiğimiz için demir de yapabiliyorduk. Ancak hani görev vari. Görevde istediği için ona uyarak gidiyoruz. Bir dayanma şeyi var. Durability'si var. Yani 20 şişe alabiliyor şu anda. Yine bunları koyalım. Pardon, 20 tane benim buraya koymama izin veriyor. Yine son olarak da şunu şöyle elde ettim ve sonuncu. Şimdi bana bir tane botany pot'a bakalım şimdi. Flower pot lazım. Bunun için bana brick lazım. Brick için bana clay lazım. O zaman ne yapacağım? Bunu böyle tık diye kıracağım. Ve bana bir de 5 tane terakota lazım. Zaten onu bu şekilde elde ediyoruz. Şimdi şunu bir hızlandıralım. Hiç beklememek adına şunu da koyalım, hemen pişirsin bizim için. Ve botany potu yapalım. Ben botany potu biraz daha farklı bir halini yapacağım. Bu arada çünkü zaten elimizde yeteri kadar demir var. Şöyle lazım olduğu kadar pişirelim. Zamanımız varken. Tamam, şimdi buradan ben flower potumu yaptım. Daha sonrasında bunu böyle koydum ve çevresine terakotayı koyduktan sonra botany potumu elde ettim ve bu görevi de başarılı bir şekilde halletmiş oldum. Yine bana başka ne lazım? Bana bir de böyle 5 tane lazımdı. Ben bunu hopperlarla denk getireceğim. Ki bir daha hiç uğraşmayalım. Şöyle hopper yaptım. Daha sonra bunu böyle yanına koydum ve bakın hopper botany potu elde ettim. Bu ne işe yarıyor? Normal siz botany potta bir şey büyütürken büyüdüğü zaman elinizle almanız lazım. Artık bizde öyle bir şey lazım değil. Ben buradan bunu direkt sandığın altına sandık, üstüne bunu koyduktan sonra direkt bu otomatik olarak gördüğünüz gibi zaten burada hopper'ı görebiliyorsunuz. Bu direkt buraya çıkarttığı şeyleri buraya koyacak. Şimdi bana toprak lazım. Bir de sapling lazım.
Artık bundan sonra bir şeye ihtiyacımız yok. Şöyle gördüğünüz gibi ikisini birden koydum. Ve burada yavaş bir şekilde bu büyümeye başladı. Artık bize burada sapling'ini ve yaprağını, odununu tabii ki normal üretimden kat kat daha az olacak. Ama ve lakin şu anlık işimizi hayli hayli yerine getirecek. Şunları da atalım. Gördüğünüz gibi hepsini benim için burada andesite çevirdi bu arkadaş. Şimdi şunları da şöyle bir koyalım. Etrafı toparlayalım. Pure Daisy. O da Botania'nın şeyinde kalsın. Petal'larımız var yine. Şöyle tık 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 koyduk. Düzene geçelim. Bunları şöyle atabiliriz. Şunu da atabiliriz. Seni şöyle atalım. Seni de böyle atalım. O sıra bu da büyüyor zaten. Gördüğünüz gibi zaten üzerine geldiğinizde normalde gösteriyor. Ama şu an göstermiyor bu mod paketinde. Ancak fark ettiğiniz üzere sapling gitgide büyüyor. Bu da bu şekilde bizlere odun ve sapling'tir, yapraktır bunu elde etmemizi sağlayacak. O zaman teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Umarım ki video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, takip etmek istiyorsanız da kanala abone olabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.